Şimdi Allah sevgisi çok önemli bir konu Emre Hocam. Şimdi birçok kez duyuyoruz işte Allah'tan korkudan bahsediliyor. Elbette Allah'tan korkuyoruz ama Allah'ın sevgisini, Allah'ın rızasını kaybetmekten daha çok korkuyoruz. Çünkü önemli olan şey içerideki o sevginin büyümesi, öyle değil mi?
Şimdi bence yani Allah'la kurduğumuz ilişkiyi bir gözden geçirmek gerekir diyoruz ya her zaman. Yani buradaki temel şeylerden bir tanesi de Allah'ı gerçek anlamda sevip sevmiyor olmamızdır aslında gözden geçirmemiz gereken. Şimdi maalesef ki çoğu zaman Allah hep böyle bir cezalandırmanın, bir korkutmanın sanki temsilcisi gibi algılandığı için ya birçok şeyler vardı mesela çocuklara söylenen. İşte Allah seni taş yapar, işte Allah seni yakar, Allah seni cehenneme atar, Allah seni çarpar. Yani şimdi bir çocuğun zihin dünyasında sürekli olarak cezalandırıcı bir Allah tasavvur oluştuğu zaman ona karşı böyle bir muhabbet beslemesi çok mümkün olmayabiliyor.
Evet.
Ya da mesela çocuk yaştayken bir yakınını kaybediyor. Bir annesi olabilir, babası olabilir. İşte onu Allah aldı diyorlar mesela şimdi çocuğa. Şimdi çocuk kafasında tabii ki şöyle bir şey düşünecek. Yani onun böyle çok fazla soyut düşünme şeyleri gelişmediği için o yaş evrelerinde. Yani Allah niye benim annem babamı aldı?
Evet, değil mi?
Niye benden ayırdı gibi. Dolayısıyla gerçekten yani Allah'ı anlatırken Allah'ın rahmetinden, Allah'ın merhametinden, Allah'ın sevginin, güvenin kaynağı olduğundan bahsetmek gerekiyor.
Gerek.
Şimdi mesela Alak suresinin 2. ayetinde hani bu alak kelimesinin biraz daha böyle bir kökenine indiğimiz zaman, o kelimenin biraz daha analizini yaptığımız zaman aslında o ilgi alakanın içinde aynı zamanda sevgi de var. Yani şöyle meallendirilebilir belki. Yani işte Allah insanı sevgiden, ilgi ve alakadan yarattı. Yani Allah insanı yaratırken insanın o yaratılış harcının içerisinde sevgi, ilgi ve alaka kattı. Dolayısıyla insan kendisini bu şekilde yaratan Rabbini kayıtsız şartsız, koşulsuz bir şekilde sevmeli. Aynı zamanda onun da benzersiz sevgisine talip olmalıdır. Allah Vedud ismiyle mesela Kur'an-ı Kerim'de dikkat edersek mesela Büruç suresinin işte 14. ayetinde yani deniyor ki ve yalnız odur gerçek bağışlayıcı, daima seven ve sınırsız sevme layık olan. Yani Vedud olan odur. Sevendir. Yani mesela bir insanın şunu diyebiliyor olması lazım bence. Yani ben Allah'ın beni sevdiğine inanıyorum. Ve Allah'ı çok seviyorum. Yani bir insanın bunu diyebiliyor olması lazım. Ben Rabbimi çok seviyorum. Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim'de inananların Allah'a olan sevgide yoğun taşkın oldukları ifade edilir. Yani başka hiçbir şey değil ama Allah'a olan sevgide taşkınlıkları ifade edilir. Bir de Allah niye severiz mesela? Hani birkaç madde saydı Caner Hocam yani işte kitaptan. Allah mesela bizi yarattığı için en başta severiz. Allah sonra bizi sevdiği için severiz. Çünkü Allah kullarını seviyor. Yine mesela saymakla bitmeyecek nimetler bize bahşettiği için mesela Allah'ı severiz. Sevdiklerimizi yarattığı için Allah'ı severiz. Öyle değil mi yani? Sevdiğimiz her şeyi, sevdiklerimizi, çoluk çocuğumuzu yaratan da Allah. Koruyup gözettiği için mesela Allah'ı severiz. Allah kulunu sürekli olarak koruyup gözeten, her an mesela bizden haberdar olduğu için, her an bizden haberdar olmasıyla, bizi işitmesiyle, bizi görmesiyle, dualarımıza karşılık vermesiyle, bize bu güveni sağladığı için mesela Allah'ı çok severiz.
Evet.
Yine kuluna yettiği için mesela Allah'ı çok severiz. Yani Allah kuluna yetmez mi diyor soruyor mesela. Yani herkes senin karşında olsa da Allah eğer senin yanındaysa Allah'ın sana yetiyor olduğunu bildiğin için mesela Allah'ı çok seversin. Öldükten sonra seni diriltecek olan olduğu için mesela Allah'ı çok seversin. Yani seni yokluğa mahkum etmediği için. Yok olup gitmene rıza göstermediği için. Rızasını ve cennetlerini vaat ettiği için mesela Allah'ı çok seversin aynı zamanda. Yine mesela adil olduğu için Allah'ı çok seversin. Yani hakkını gözeteceğini ve hakkını soracağını bildiğin için Allah'ı çok seversin. Yani saymakla, bunların hepsi Kur'an ayeti zaten. Yani doğrudan ve dolaylı olarak. Saymakla bitmeyecek kadar çok şey nedeniyle aslında kişi Allah'ı sever. Yani Allah gerçek anlamda severse Allah'ın da seveceği bir insan olma kapısını kendi elleriyle açar aslında kişi.
Evet.
Bakın mesela Kur'an-ı Kerim'de diyor ki mesela Maide suresinin 54. ayetinde ey inananlar diyor. Hitap da inananlara bu arada yani. Ey insanlar da, inananlar özellikle. Eğer imanınızı kaybederseniz, yani imanınızdan olursanız Allah zaman içinde sizin yerinize onun sevdiği ve onu seven insanlar geçirecektir. Yani eğer Allah sevgide, Allah için yapılacak şeylerde zafiyet gösterirseniz Allah sizi giderir, gerekirse sizin yerinize hem kendi seveceği hem de onu sevecek insanlar getirir.
Yani biz bir şeyler yaparak Allah'a lütfetmiyoruz haşa.
Evet, yani
Aslında kendimize iyilik yapıyoruz.
Evet.
insanın zaten bunu anlaması lazım. Yani Allah'ı sevmek demek, yani Allah'a bir şey katmak demek değil. İnsanın kendisine bir şey katması demek.
Tabii.
Saydık ya birçok şey yani. O güveni sana veren, o emniyeti sana hissettiren.
Sevginin kaynağı da zaten Allah. Yani sevgisinin olması nedeni de Allah.
Kesinlikle.